Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ölçüsünü arkadaşımdan aldığım yıllardan beri yapılan anne kurabiyesi tarifini paylaşacağım. Bu pastanelerde satılıyor ama bir türlü tam ölçü vermiyorlar. Sonunda aradığım ölçüyü buldum arkadaşlar. Bu da beni çok mutlu etti. İnşallah denediğiniz zaman siz de çok memnun kalacaksınız. Harika bir lezzet ve bir ay kalsa da asla bayatlamıyor. Şimdi yapmaya geçiyorum. Burada üç tane yumurtamız var. Bir tanesini üzeri için ayırdım. Bir bardak iki yüz gram bardaklarla şeker, bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ. Tarifin özelliğini bozmamak için ben ayçiçek yağı kullandım. altı bardak un hazırladım. Unun ölçüsünü almadım. Ne kadar un gittiğini size daha sonra da söyleyeceğim. Bir çay kaşığı karbonat, bir tane vanilya ve iki tane de kabartma tozumuz var. Yapmaya başlıyorum. Leğenimin içerisine önce yumurtalarımı ilave ediyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Yumurtamızı iyi çırptık. İçerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Yoğurdumu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Malzemeleri birbirine yedireceğim. Unumu ilave ediyorum. Unu da önceden eledim arkadaşlar. Elersek kurabiyelerimiz daha güzel kabaracaktır. Üzerine karbonatımı, kabartma tozları ve vanilya ilave ediyorum. Unumu hafif yoğunlaşıncaya kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Birden ilave etmeyeceğim. Bunun hamuru biraz yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bu saatten sonra elimle yoğuracağım. Güzel bir aroma vermesi için bir tane de portakal kabuğu rendesi koyuyorum. Bunu unutmuşum arkadaşlar. Sonradan aklıma geldi. Biraz daha un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum.
Hamurum bayağı toparlandı. Artık un ilavesi yapmayacağım. Bu zaten ele yapışan bir hamur olacak. Eğer elimize çok yapışırsa da arada elimizi yağlayarak da yuvarlayabiliriz. altı bardak un demiştim. Burada aşağı yukarı yarım bardak kadar unum kaldı. beş buçuk bardak un denk geliyor. Unu ölçülü kullanın. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi değişiklik gösterebilir. Hamurum çok güzel oldu. Hafif ele de yapışıyor. Tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim. Elimi hafif yağla ıslatarak hamurumdan mandalinden büyük, portakaldan küçük parçalar alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Bu pastanelerde de satılıyor arkadaşlar. Büyükçe olunca biraz daha gösterişli oluyor. Elimizi yağlamaya hiç gerek yok. Yapışmıyor. Küçük bir anımı anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında liseye başladığımda bizim köyümüzde elektrik yoktu. Haliyle biz pasta filan bilmiyorduk. Muğlalı bir arkadaşım annesinin yaptığı pastadan bana getirmiş. İnanın ben onu o kadar çok sevdim ki anlatamam. Tadı hala daha damağımda duruyor. O arkadaşım eğer beni izliyorsa Zehra Özsoy, annesinin ellerinden yediğim pasta için tekrar teşekkür etmek istedim. Arkadaşım bu ölçülerden yirmi tane çıktığını söyledi. Elimize aldığımız hamurun ölçüleri her kişide değişiklik gösterebilir. Küçük isterseniz biraz daha küçük de yapabilirsiniz. Bütün hamurlarımı hazırladım. Kurabiyelerim tam yirmi tane oldu. Demek ki ölçüler bu şekilde olacak. Daha parlak olsun diye bir tane yumurtanın sarısını kurabiyemizin her tarafına gelecek şekilde üzerine sürüyorum. Üzerlerine bıçakla artı şeklinde çizikler atıyorum. Jiletiniz varsa daha güzel çizikler atılacaktır. Üzerlerine kırılmış ceviz koyuyorum. İsterseniz fındık, fıstık da koyabilirsiniz. Öyle boş da bırakabilirsiniz.
Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına pişmeye gönderiyorum. Kurabiyemiz fırından çıktı. Çok sıcak. Tepsi elimi yakıyor. Çok güzel olmuşlar. yirmi dakika gibi bir sürede hemen de piştiler. İçerisinden bir tane alarak göstermek de istiyorum. Altı üstü nar gibi kızarmış. İçerisi de çok güzel pişmiş. Harika bir anne kurabiyesi oldu. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Harika bir lezzeti var. Memnun kalacağınızdan kesinlikle de eminim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, videolarımı paylaşır, bildirim zilini de açarsanız bir dahaki paylaşımlarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.